Bir şeyin farkındasın değil mi? Herkes çok bağırıyor, çağırıyor, koşturmaca, ona yetişelim, buna yetişelim. Herkes böyle bir şey içerisinde, bir telaş içerisinde, panik, dünya telaşı, paniği içerisinde koşturup duruyor. Ancak gerçek güç, yani böyle bağırmaya, çağırmaya falan böyle ihtiyaç duymayan güç. O güç kendisini sessizce ve istikrarlı bir şekilde hissettiren güçtür. Çok fazla gürültü çıkartmaz işin Türkçesi. Merhaba, Yavuz Bağcı ben. 52 yaşındayım. İzmir, Urla'da yaşıyorum. Girişimciliği bir hayatta kalma mücadelesi olarak değil, bir yaşam sanatı olarak gören seçkin bir girişimcilik ekosisteminin yöneticisiyim. Çoğu insan günün sonunda ne kadar yorulduğuyla övünen bir dünyada yaşıyoruz. Sürekli bir koşturma, sürekli bir yerlere yetişme telaşı içerisinde ve bununla övünüyoruz. Oysa yorgunluk bir başarı kriteri değildir. Çoğu zaman yanlış bir sistemin yan etkisidir. Bizim bugün inşa ettiğimiz dünyada ise bir verimlilik esası vardır. Biz her sabah sıfırdan başlamak yerine tuğlaları her gün düzenli bir şekilde üst üste koyduğumuz bir mimariyi, bir binayı inşa ediyoruz. Burada konuştuğumuz şey sadece para kazanmak falan değil, yanlış anlaşılmasın. Zamanın üzerinde hakimiyet kurmayı hedefliyoruz ve hayatın senden cebren ve hile ile çaldığı o mesai denen hırsızlık ürününü, o 8 saat, o günlük 12 saat mesai, 15 saat mesai tekrar ele geçirmek amacımız. Kendi standartlarını belirleyebilmek ve en önemlisi sen orada olmasan da, işin başında olsan da olmasan da kusursuz bir şekilde işlemeye devam eden bir yapıya sahip olmak. Bu son derece özel bir yaklaşım. Günümüz dünyasında çok da böyle akla yatkın değilmiş gibi bir yaklaşım. Biliyorum. Çok tuhaf bir yaklaşım. Onu da biliyorum. Neden? Çünkü herkes meşgul olabilir ama herkes özgür ve daha fazla seçeneğe sahip olduğu bir sistemi inşa edemez. Eğer sen de şu gürültüden uzaklaşıp stratejik ve kalıcı bir değer üretmenin o sakin ama kararlı yoluna girmek istersen eğer, belki de doğru yerdesin şu anda. Eğer Yavuz ya ben o sıradan koşturmacadan sıkıldım artık, daha akılcı, daha böyle sistem odaklı bir yapının parçası olmak istiyorum diyorsan eğer bana özelden yaz. Seninle bu seçkin iş modelini ve nasıl bir yol izleyeceğimizi konuşacağımız özel bir sunum için şey yapalım, randevulaşalım. Acelemiz yok. Biz uzun vadeli bir vizyonun peşindeyiz ama oturup bir sohbet etmekte, tanışmakta fayda var. Bir video konferans yapabiliriz.